Sıra geldi son malzemeye. İşte şimdi bakalım neler başarmışız. Fondip yap Mortimer.
Zorunda mıyım?
Sana kurutulmuş omurgasız böcek vereceğim. Hmm. Hmm. Eteri fazla olmuş sanki.
Beklenmedik değişim.
Hmm. Hmm. Hadi yeniden deneyelim. Hı? Hala değişiklik yok. Hay aksi. Hmm.
Seninle biraz konuşabilir miyim?
Aa, önce bilim, sorular sonra. Oo, şu haline bak. Sen uzamışsın. Yaşasın. Bu insanlık için büyük bir adım. İçinde adımın geçeceği büyük buluşumla bilim camiası için daha da büyük bir adım. Büyüme iksiri yaptım ben.
Büyüme iksiri mi? İhtiyar kedi olalı bir fare tuttu galiba.
Bu inanılmaz formül zavallı insancıklarımızı orijinal boyutlarına döndürebilecek mi? Bana peri masalı gibi geliyor. <laughs>
Hmm. Ne? Ha? Hayatımdan nefret ediyorum.
Nefret mi? Ama o çok güçlü bir kelime.
Ah! Oh!
<laughs> Pekala, belki de haklısındır.
Sıva kollarını Zek.
Ha?
Çünkü hayatının sıçramasını yaşamak üzeresin.
Sivilce patlatıcı mı icat ettin?
<laughs> Hayır, büyüme iksiri. Seni güzel ama iğrenç çocuk. Eve dönüyoruz. Ben bir büyüme...
Büyüme formülü mü dedin sen? Çok ilginç, emin misin?
Kendi gözlerimle gördüm.
Peki o zaman ne bekliyorsun? Git ve onu al.
Evet efendim, yani anne, yani görüşürüz.
Zengin oldum. Köşeyi döndüm. on ikiden vurdum. Fark etmez. İleride nasıl olsa paraya bile büyük baba diyebilirler.
Yürüyen periyodik tablo yine başladı.
Ters R N A çözümlemesini nükleotit, polimeraz ve kuru erikle kombine etmeye çalıştım. Çocuklar bile yapardı.
Sanırım eğer bağlama okuluna gitseydik.
Aa, iç bakalım minik torunum. Bir meşe ağacı gibi büyü.
Bir dakika. Yani ne bu acele? Şimdi gitmek zorunda mısınız?
Evet, e, formülün ne kadar süre işe yarayacağını bilmiyorum. Bilim insanı beklemez.
Demek buraya kadarmış.
Hep tekrar büyük olmayı ummuştum. Ama vedalaşmak aklımın ucuna bile gelmemişti.
Sakın bizi unutayım demeyin.
Sid, ağlıyor musun?
Ben mi? Hayır. <laughs> Popolen.
Hey, Chaucer nerede? Oh, ağlama dostum. İleride bir gün ayrılacağımı zaten biliyordum.
Ne, gidiyor musunuz? Ben en sevdiğim sırt kaşıyıcımı kaybettim diye ağlıyordum. Ne yani, gidiyor musunuz?
Aa.
Pekala arkadaşlar, şov zamanı. Geri gidin çocuklar, geriye.
Huh, hadi bakalım. Ee, ne kadar sürüyor?
Hmm.
Evet, utanç verici ağlamayı ziyan ettiniz.
Bakın, biraz dinlenelim. Bu işi de çözeriz. Belki yarın. Yine büyümeyi dört gözle beklediğini biliyorum. Ama itiraf etmeliyim ki ben biraz da olsa rahatladım.
<laughs>
Ah. Neden büyük babamın yatağındayım? Oh, bu yaşlı insan kokusu da ne böyle? Oh. Oh, belim çok ağrıyor. Büyük babanın yeni ayakkabı astarı bulması gerek. Ah, hey. Ah, dudağımın üstündeki şey de ne? Büyük bir sıçan mı? Ah, bir, bir dakika. Hayır, hayır, hayır. Ah, bir bıyık mı? Ah, ah, ama,
Mükemmel vücut değişimi.
ama, ama.
İnanılmaz.
Benim aklıma gelen bu değildi.
Görünüşe göre sıvıyı içen kişiler genetik kodlarını sıvıda bırakıyor. Formüle gidelim. Koşar adım.
Ah.
Hı? Dün gece buradaydı ama şimdi gitmiş.
Gitmiş mi? Nereye?
Aa!
Anne, bu hafta böyle bir kimlik bunalımına hiç ama hiç ihtiyacım yoktu.
Hey patron, bu ben yeni patronum demek mi?
Hayır.
Boş ver.
Ama başka iksir olmadan nasıl normale döneceğim?
Herkes sakin olsun. Eğer böceksileri biraz tanıdıysam şimdiye çoktan yenisini yapmaya başlamışlardır bile. Ve onlardan formülü çalmak için hazır bekliyor olacağız.
Hmm, kuru erik. Daha fazla erik lazım.
Erik tozu geliyor.
Hmm, biraz tatlı gibi.
Hmm. Bir şey eksik bunda. Tuz. Elbette.
Biliyor musun, bunu daha önce de gösterebilirdim.
Eğer ellerin olsaydı. Biliyorum Sid, işte başlıyoruz.
Oh. Sağ ol büyük baba.
Bir şey değil.
Oh. Doğanın çağrısına yine cevap vermem gerek. Lanet ihtiyar vücut. Beş dakika tuvalete gitmeden... Pardon, ne dolu olduğunu bilmiyordum. Oh.
Bana şans dile. Yaşasın.
İmdat!
Merak etme Zek, geliyoruz.
Ah!
<laughs>
<laughs>
Benim vücudum gülmez.
Ha, buraya Adilla ile anlaşmaya geldim.
Ee, evet, benim adım Adilla. Ee, korkunç değil mi? Ha?
Ee, pekala, ee, ne istiyorsun?
Ee, ben şey istiyorum, şeytani bir şey, evet. Planlarım için <laughs> şeytani planlar. <laughs> Ya da peynir.
Ah, Tanrı aşkına, Adilla benim. Senin şapşal iksirini içtik, tamam mı? Şimdi bana iksirin kalanını ver ki vücuduma kavuşabileyim.
Torunumu bana ver, ben de iksiri sana vereyim.
Anlaştık. Bu yaşlı adam kokusundan midem bulandı zaten. Kokulu oyuncak gibi.
Büyük baba, ona sakın güvenme.
Ha, başka şansın var mı ki? Ama Lydia için gözünüzü açık tutun. O genelde annesiyle birliktedir.
Lo, şimdi.
Bu da ne? Anlaşma yapmıştık.
Oh, özür dilerim. Gerçekten ciddi olduğumu mu zannetmiştin? <laughs>
Hey, sen hiç gülmezsin sanıyordum.
E,
Hadi çocuklar.
Oh, hayır. Ah, ah, ellerim mi var? Ellerim var.
Şimdi de böcek oldum.
Bu sabah yataktan hiç çıkmamalıydım.
Zek oldum. Bu inanılmaz.
Hepinizden nefret ediyorum.
Yakaladım, yakaladım.
O benim, verin onu bana.
Hey, ver onu. Pekala.
Bırak onu.
Bırak, bırak.
Pekala. Kim kendi vücudunu istiyor, ellerini kaldırsın. Güzel. Pekala, gidelim. Herkes sıra olsun.
İşe yaradı mı? Bilmiyorum. Bir arada konuşmayı keser misiniz?
Pekala, ben başlıyorum. <gasps> Hey, bu benim. Woohoo! <laughs>
Çavsır?
Evet. <laughs> Zek.
Hem de ta kendisi. Evet.
İhtiyar sırtıma kavuşmak gerçekten harika.
Lo, nasıl hissediyorsun?
Ben Lo değilim, ben Ha. Aa!
Hey, biz bedenlerimize dönemedik. <laughs> Kimin umurunda?
<laughs> Evet, bu vücut harika. Kaslara bak.
Siz şapşallar şovu bırakın da şu böceksileri yakalayın. Hemen.
Ee, ne böceksileri?
Aa! Bekleyin ve görün böceksiler, bekleyin ve görün.
Bugün yeni bir şey daha öğrendim. Ne kadar küçük olursam olayım, ben hala benim. Au! Bunu neden yaptın?
Hala söylediğin kişi olduğundan emin olmak için.
Herkesin normale dönmesinden dolayı çok mutluyum.
Tamam.
İşte yine başlıyoruz.
Şaka! <laughs> Yaşlı olabilirim ama bende hala iş var. <laughs>
<laughs>